Tamam Selim Usta. Tıraşı ben yapayım mı?
Oh, yok oğlum yok, geliyorum. Of of. Fransızı uğurladık. Aradan on yıl geçmedi. Sam amcayı diktiler başımıza. Sen kimsin yahu? Şimdi Fransız geldiğinde siyah askerler beyaz ekmek dağıttılar. Sen ekmek almadın mı?
Ne zaman?
Nasıl ne zaman bre deyus?
Sen öyle diyorsan almışımdır Selim Usta.
Aldın elbet kavat, aldın. Millet bir ekmek almak için birbirini ezdi. İşgal kuvvetlerine sen kimsin yahu? Sen kimsin yahu diyen bir Allah'ın kulu çıkmadı be, bir Allah'ın kulu. Şimdi de Usam amca tutmuş üç kuruşa beyaz un, süt tozu ve pamuk yağı dağıttı. On binleri Kore'ye gönderdi. Yecücü Mecüc'le savaştırdı. Sen o lanet Amerikan sütünü içiyor musun evladım Cemal? He? Aferin. O ne idüğü belirsiz sütü sakın içme ha, sakın içme. Kazara içersen bile şu iki parmağını boğazına sok böyle ve onu kusmaya bak. Ha böyle bak. Ah! <laughs> Hay Allah! Ee, saklan kusuyordum yahu. <laughs> Eh, Sam amca bu milletin kara gözü, kara kaşı için mi <laughs> eşek sütü gönderiyor dersin ha? Ne münasebet, ne münasebet. Eşek sütünü kurutup öğütüyorlar. Sonra da yardım diye gönderip okullarımızda yavrularımıza zorla içiriyorlar. <laughs> Ee, eşek sütü içen ne olur?
Eşek olur elbet. <laughs> Bak at sütü karıştırırlarsa katır olur ha.
Bir insanın eşek olması için illaki sırtına palan vurup dört ayak üzerinde yürümesi gerekmiyor ciğerim.
Gerekmiyor, gerekmiyor.
Sam amca işini bilir. Okulları eşek fabrikasına çevirdiler Allah vekil. Yakında her mahalle bir haraya kavuşsun da asıl tepinmeyi o zaman görsen. O zaman gör.
Ey ahali! Ey ahali! <laughs> Et yiyin, yetimin hakkını yemeyin.
Callut yetimlerin hakkını yemez, yemez. Ama yetim analarını pek sever. <laughs> Ey evladım Cemal, sen şuraya bir eşek resmi yap. Bir eşek resmi yap ki yirmi yıl sonra bu memleketi eşeklerin dolduracağı anlaşılsın.
Tamam usta, çizerim.
Bakıyorum da sakalın uzamış Callut. <laughs> Hazır müşteri yokken seni şöyle bir komşu komşuya bir güzel tıraş etsem ha.
<laughs> Yemezler. <laughs> Ben sakal bırakıcım.
Sen bilirsin.
<laughs>
Çaylar beş oldu Abdü Baba, biri açık olacak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Orta şekerli mi Süleyman?
İstemez.
Buyur. Kahvemi iç abi. Afiyet olsun.
Bunun kahvesi köpüksüz olmuş. Hiç.
Ey evladım Cemal. Sen, sen git yumurtladığın yerde gıdakla. Burada çene yapma.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayrola ustacığım? Ne o yine kapışmışsınız?
Sorma bre usta. Selam versen borçlu çıkıyor. Elini versen kolunu kaptırıyor.
Sen sus. Senin konuşmaya bir hakkın yok. Biz Yemen çöllerinde ecelle cebelleşirken senin o baca faresi baban neredeydi ha? <laughs> Neredeydi? Seferberliğe gitmemek için Osmanlı'ya kaç altın saydı?
<laughs> Ne olmuş yani? Varmış ki saymış. <laughs>
Var mıymış? Sen babana neden baca faresi dendiğini biliyor musun ha? Ha? <laughs> Allah vekil bacasından girip soymadığı ev kalmamıştır da ondan.
Ya bir fabrika yapılıyor dedik, söylediği lafa bak.
Ne alakası var Allah'ın sen?
Bak bak, hala fabrika diyor Deyus. Ulan Deyus'a bak. Fabrika mabrika yaptıkları yok kernek kafa. Ha? On yıldır kazıp çakmadıkları arazi kalmadı. Heh, fabrika yapıldı mı?
Ha, ha deyince fabrika yapılmıyor ki. Şu stadyum işi bitsin, ondan sonra Allah kerim. Sen gör o zaman fabrikayı. Hem biz gaz yağına su katıp satmadık. Ayrıca millete süpürge tohumu da yedirmedik.
Yazık, yazık. Sen vicdan sahibi bir adamsın ha? Vicdan sahibi bir adamsın. Birinin yaptığı haksızlık ötekinin zulmünü meşru kılar mı yani ha? Hem şu stadyon işi neyin nesidir ya?
Yavaş yap kimsik taraf.
Ha?
Öyle deme yahu.
Saatler olsun Yusuf Usta. Boğazına dikkat et ha. Aman.
Sağ ol ciğerim, merak etme sen. İki cihan harbi görmüş adamsın. Artık fetihler topla tüfekle yapılmıyor.
<laughs> Öyle ya. Eşek sütü ve domuz salamıyla. Bak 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 bak.
Gene eşek sütü muhabbeti. Ya ustacığım, fetihler artık sporla yapılıyor, sporla.
Ha.
Ne demişler?
Ne demişler?
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demişler.
Aa, sen amca onun için mi Japonların bahçesine incir dikti dersin ha? Yahut da bizim gariban Mehmetçik, gariban Mehmetçik Yecüc Mecüc'le top oynamak için mi ta Kore'ye kadar gitti dersin ha?
O başka ustacığım. Amerikalılar komünistler dünyayı istila etmesin diye insani görevlerini yaptı.
Ha.
Biz onlardan daha mı iyi bileceğiz?
Haşa, sümme haşa. Biz ancak haddimizi biliriz.
Ne yani ustacığım?
Ha.
Çocukları doğduğunda devlet alsa, büyüdüklerinde analarını bacılarını tanımasalar, aynı karavanadan yiyip aynı çulları giyseler daha mı iyi?
Ha. Ve dinine imanına, bu söylediklerine sen inanıyor musun?
Niye inanmayayım? Yani şimdi gazeteler Bolşeviklere iftira mı ediyor?
Ee, haklısın, haklısın. Sen amcanın gazeteleri ha? İftira eder mi hiç? <laughs>
Radyolar?
He.
Peki radyolar yalan mı söylüyor?
Yo, radyolar yalan söyler mi hiç? Radyolar yalan söylemez. Ama hepsi değil ha. Bazıları, bazıları yalan söylemez. Eh.
Dükkanı süpüreyim mi usta?
Gerekmez Cemal'im, gerekmez.
Bu sabah saat yedide Sputnik iki isimli ikinci peyk uzaya fırlatılmıştır. İlkinden yedi defa daha ağır olan yarım tonluk bu peykin içinde Laika adında bir de canlı köpek Peykte bulunan fezadaki şartları bildiren
Akın var akın! Akın var akın! Güneşi akın!
Sovyet alimleri
Güneşi zapt edecek! Güneşin zaptı yakın! Başaracaklar, başaracaklar oğlum Cemal.
olacağını
Fezayı fethedecekler.
bu ağırlıkta
Hadi, hadi git sen kendine bir gazoz al bakayım. Zühtü!
ton akaryakıt açıklayan bilim adamları bu itme hareketini sağlayan yakıt cari açıkladılar.
Cemal'e bir gazoz ver. Hadi bakalım oğlum Cemal. Layka'nın şerefine.
Daha yükseğe çıkacağı
Evet.
Usta kim bu?
Kim kim?
Hani şu şerefine içtiğimiz.
Ha, Layka mı? <laughs> O bir kahraman. Fezayı fetheden bir Sovyet köpeği evladım Cemal ya.
Selim Usta. Yani köpek uçak mı sürüyor?
Layka sürmüyor ki evladım Cemal. Roket bu. Top mermisi gibi bir şey, anladın mı? Onu bindiriyorlar. O aşağıdan ateşleyip fırlatıyorlar. <laughs>
Peki niye insan bindirmiyorlar?
Bundan sonra insan gidecek oğlum Cemal.
Dünyanın en büyük uçağını
Yeni bir çağ başlıyor Cemal.
normalde iki misli kuvveti olan dört tane propeller.
Ah! Senin yaşında bir çocuk olmayı ne kadar isterdim. Bu kim biliyor musun evladım Cemal? Stalin bu oğlum Cemal. Joseph Stalin. Pos bıyıklı koçum benim. <laughs> Cemal, bunu sana gösterdiğimi kimselere söyleme.
Hı hı. Komünist ne demek Selim Usta?
Komünist mi? Nasıl anlatsam acaba? O da bir insan oğlum Cemal.
Sen komünist misin usta?
Ben, ben bir talebeyim oğlum Cemal. Tıpkı senin gibi. Öğrenmeye çalışan bir talebe.
Haberleri. Burası Moskova'nın Sesi Radyosu. Sayın dinleyiciler, şimdi ney taksisi?
Hadi oğlum, hadi sen eve git. Seni merak etmesinler. Hadi güle güle.
İyi akşamlar usta.
Usta.